Herkese yeniden merhaba. Şöyle Vickie Vixen'ın Sevgililer Günü'ndeki temalı hikaye. Şöyle Sevgililer Günü arka bahçene dikiliyorsun ve içinde burada olmaman gerektiğine dair garip bir duygu var. Sonuçta Madison seni eve davet etmemişti. Ben Vickie, dur tahmin edeyim, sen de mi bu sıkıcı tatili boş geçiriyorsun? Evet. Boş zamanını değerlendirmeliyiz. Madison'ın orada beni bul, yardıma ihtiyacım var. Neden? Gelişte eğleneceğiz. Arkadan gir, yani arka kapıdan, tabii ki başka bir arka değil. Belki. Benim tek yolu <laughs> görüşmek üzere diyoruz. Metinleri okuduktan sonra sadece bir şeyler atıştırıp eve dönmeniz gerekip gerekmediğini merak ediyorsun ama sonra da o bomba Vickie Vixen dönüşüyor düşünüyorsun. Hemen onun iyi olduğunu hatırlıyorsun. Bu bekarların sevgililer günü değil. Şöyle bir Vickie, tanrım sonunda.
God, finally.
Ve şurada Vickie'de.
Damn, Cadet, you really took your time, didn't you?
Abicim vaktini hiç de boşa harcamıyorsun değil mi?
Was I not your only Valentine's Day plans?
Sevgililer gününde tek planım ben değil miydim? Bir saat önce mesaj attın. Neden?
Maybe if I wasn't standing out in the cold for the last hour, I'd tell you.
Şu son bir saatimi dışarıda donarak beklememiş olsam belki sana söyleyebilirdim.
Now you just gotta wait and see.
Şimdi bekleyip görmek gerek, çok iyi arkadaşsın.
Some friend you are. And you don't think we bonded during the party?
Sen parti sırasında bağlandığımızı düşünüyor musun?
Aw, babe, you're breaking my dirty little heart.
Ah bebeğim, şu sapık kalbimi kırıyorsun.
I mean, that hot tub right over there, that's not bringing back any memories?
Jacuzzi hiç anıların tepreşmiyor mu?
Without a doubt it does.
Şüphesiz öyle.
And you know what friends do?
Arkadaşlar ne yapar biliyor musun?
They help Vicky get into Madison's house.
Onlar evine girmesine yardım ederler.
Because Vicky lost her spare key.
Çünkü Vickie yedek anahtarını kaybetti.
Doesn't that sound like fun?
Kulağa eğlenceli geliyor mu?
To feed her cat while she's out enjoying Valentine's Day with Ashley and her single friends.
Sevgililer günü eşli bekar arkadaşlarıyla dışarıda geçirirken ben onun kedisini beslemeye geldim.
Just stop asking questions and help me figure out a way inside.
Bana soru sormayı bırak ve içeriği nasıl gireceğimizi bulmama yardımcı ol.
Cadet, focus.
Odaklan, dışarıdayız.
We're outside. We need to be inside.
İçeride olmamız gerekiyor. Ne yapabileceğimize bir bak. Anladım.
How you think on your feet. Now use those feet to get up there and into the window.
Şimdi o ayaklarını yukarıya çıkıp pencerenin içeri girmek için kullan.
Come and unlock the slider door when you're in.
Girdiğinde gel ve sürgülü kapıyı aç. Şöyle yukarıya çıkıyoruz. Tırmanıyoruz. Oradan zaten çamaşır makinesinin üstündeki küçük penceresisin ve başardın, içeridesin. Kapıyı aç. Burada insanlar olmadan olmak garip geliyor. Şöyle kapıyı açalım.
Does it bring back some fond memories, big guy?
Manzarayı beğendin mi? Sana bir şeyle hatırlatıyor mu? Koca adam. Sen delisin.
Aw, man, I knew that'd get you.
Çekeceğimi biliyordum.
<laughs> Hurry up and open this up.
Acele et ve şunu aç. Geliyorum, geliyorum. He. Kilidi aç. Açıldı. Şöyle.
Vickie girsin bakayım içeriye.
Open sesame, or however the hell it goes.
Bana açık diyor ya da nasıl olursa olsun sanırım bunları geri takacağım.
Guess I'll put these back on. Well done, you climbed that gutter like a little pussycat.
Aferin. Oğlu küçük bir kedi gibi tırmandın.
<laughs>
Kedilerden bahsetmeyeceğim. Burada kesinlikle kedi yok.
I disagree, little pussy.
Normal bir kedi.
The way your petite frame moved up that pole, I might as well call you Halle Berry.
Bedenini o direğe çıkışını bakılırsa Halle Berry diyebilirim. Kedileri bahsetmişken buralarda kedi göremiyorum.
No. He's around here somewhere.
Hayır, buralarda bir yerlerde bana bir iyilik yap ve onu bul.
Do me a favor and track him down. Shake this catnip and go, here, kitty, kitty, until the little guy comes.
Bu kedi nanesini salla ve küçük adam gelene kadar gel pisi pisi de.
I'm gonna run upstairs to get other cat-related items.
Ben de hemen üst kata çıkıp diğer kediyle alakalı şeyleri getireceğim. Bundan emin misin?
I'm positive. Just don't check upstairs because cats are scientifically proven to not go upstairs.
Çalkala hadi adamım. Üst katı kontrol etmem yeter çünkü kedileri bilimsel olarak üst kata çıkamayacağı kanıtlanmıştır.
That captain chick told me that very scientific fact at the party. All right, see you in a bit.
Hadi bakayım. Kendimi bir aptal gibi hissediyorum. Başka bir odada denemeliyim. Bundan sıkılmaya başladım. Şöyle bir salladık. Ve işini özüne iniyorum. İmkan yok, saçmalıktan bıktım. Vickie ile yüzleşme zamanı.
Just a minute.
Sadece bir dakikalığına kediyle ilgilendikten sonra geri gel.
Come back after you've got that cattle taken care of.
Peki bir kedi bulmaya çalışacağım. Şuralara da bakalım. Bir etrafa da bakalım. Aha, yok. Ha, konuşacağım. Direkt konuşacağım artık.
Just a minute. Come back.
Dışarı çıkıp benimle konuşacak mısın? Sessizlik yeterli bir cevaptı. Şu kediyi bulmaya geri döneyim ya da tüm saçmalık olduğunu kanıtlamam yolunu bulsam. Şöyle yapsam yok. Bir daha çıkalım.
Just a minute. Come back after you've got that cattle taken care of.
Aha. Kedi nanesini fırlat ve kapıyı aç. Aha. Bu olmadı. Aha. Burada.
Dude, you scared the shit out of me.
Korku altında sıçtım. Buraya çıkmaman hakkında ne demiştim?
<sighs> What'd I say about not coming up here?
Neler olduğunu anlat.
<laughs> All right, I can't keep this up for any longer.
Pekala, bundan fazla sürdüremiyorum. İş yerinde bulduğum bir torba ıslak otu sallayarak evin içinde dolaşıyorsun.
You've been walking around the house shaking a bag of soggy weed I found at work. There is no cat. I never even had a key to Madison's place.
Kedi yok. Madison evinin anahtarına hiç sahip olmadım.
We're lawbreakers, my dude.
Biz kanunları çiğniyoruz dostum.
B and motherfucking E, because I knew Madison and Ashley would be at home girls' night to forget about the fact they didn't have boyfriends.
Neden? Erkek arkadaşlarının olmadığını unutmaları için kızlar gecesine çıktıklarını biliyorum. Kusursuz bir zaman olsaydı tam şimdi olurdu.
That's the perfect time to strike if there ever was one. I mean, steal is such a harsh word.
Yani diyorum ki çalmak çok sert bir kelime.
Ashley just got back from Colorado, and her social media was filled with Pics of all the cool goodies she picked up from a dispensary.
Havalı nevalelerle doluydu.
She came back with bundles of treats, if you know.
Yığınla.
I haven't ever before, but I'm ready to try and I want my first time to be with stuff directly from a dispensary.
Hiç yapmadım ama denemeye hazırım ve ilk defa doğrudan gelen şeylerle istiyorum, biliyorsun biraz daha saf gibi geliyor.
I figure it's more pure or something. Ugh, I know. That's half the reason I'm ready to try, so I can stop sounding like an amateur.
Biliyorum, denemeye hazır olmamanın sebebinin yarısı bu.
I moved out of the amateur world years ago.
Amatör gibi konuşmayı kesebilirim.
So help me find these edibles, okay? You search around and see if you can find any clues.
Önce terk ettiğim abur cuburları bulmama yardım et, tamam mı? Yardım edeceğim. Define bahçesi diyor. Olsa olsa burada olur. Hadi bakalım, Ashley'nin burada olduğunu beni öldürür diyor. Kanepe otur var sadece. Herhangi bir şey yok. Telefon var. Mesajları kontrol et. Şu şeyi almalıyım. Ekranı gerçekten görebilirim. Al Ashley'nin telefonu. Mesajları kontrol et. Merhaba sevgili ablam. Herhangi bir iyi abla gibi atıştırmadan soğuk bir yer bulmam gerekti. Söz konusu noktaya rastlarsan hiçbir haltıma dokunma. Teşekkürler. Nerede olduğunu söyleme. Polisler yeni taşlanmış kıçını çekip <laughs> soğuk bir yerde. O zaman şura olabilir mi? Yok, burada değil. Soğuk bir yer, buraya bakalım bir de. Ha, Zula kutusu incele. Basit kilitlenmiş turuncu bir saklama kabı var. Vay canına, Zula olmalı. Anahtarı bulana kadar Vickie'ye söylemek için bekleyeceğim. Şu mu ki? Yok, değil. Burada da değil, burada da değil. Olsa olsa Ashley'nin odasında olur bu. Şuraya bir çıkayım. Şimdi bir tane şey bulduk ama kutuyu bulduk ama
Hey, did you find anything?
tam olarak ne tür ne yenilebilir bir şey arıyorum. Neden Ashley'nin değil Madison'ın odası olduğunu biliyorsun değil mi?
No, I totally did not know that. I guess let's take a check down the hall.
Sanırım koridorun bir gezintiye çıkacağız. Aha. Buna doğruyu söyledik lan biz. Şimdi buna söyleyelim.
Dur bakayım, geldi bu.
Hey, did you find anything?
Heh.
She had pictures of everything, which is why I don't feel bad nabbing some of it.
Fotoğrafını çekmişti. Bu yüzden birazını tırtıklamaktan rahatsız olmuyorum.
It was all mostly candy, so I bet that's what we'll find, if you ever get your ass up to see her.
Çoğunluğunu şekerdi. Kıçını kaldırabilirsen iddia ederim şeker bulacağız.
Ashley's room. Little dorky if you ask me.
İşin odası biraz aptalca bana sorarsan.
I like the guitar, though.
Yine gitarını sevdim.
Let's see what we can find.
Ne bulabileceğim bakalım.
I know she's a little sister, but did she have to go with the bunk bed?
Biliyorum ama ranza kullanmak
I feel like I'm on set in here. Vickie Vixen in Busty Babysitters.
efendim ortalığı dağıtmak istemedim.
Please, sir, I didn't mean to make a mess. Is there any way I can...
Sadece aradığın şeye bakar mısın?
Wow, fuddy-duddy. Fine.
Aha.
Let's see. Wait, did that chick seriously leave her phone here?
Sadece telefonum olmadan evimden ayrılmam. İşte asker neler bulabileceğim bir bak.
I never leave my place without my phone.
Etrafa bakacağım. Hatırlatıcı kontrol et. Hatırlatıcıları kapat. Gitarın içinde şişman ellerim asla ulaşamaz. Vickie'ye yardım. Vickie'den yardım almalıyım.
Hey, did you find anything?
Çabuk, minik ellerine ihtiyacım var.
You may not be surprised by this, but I hear that a lot. All right, get out of my way.
Tamam. Tamam, anahtarı da aldık şu an. Şimdi sırada.
<sighs> Okay.
Tamam, gerçekten komik bir hikaye.
This is a really funny story.
Kolumu teller ben geçiremedim ama mantıklı tellerden
I couldn't get my arm through the strings, so like any reasonable person, I smashed the guitar to a million pieces.
ayırdım.
My thoughts exactly.
Kesinlikle işte o anahtar nereye gideceğini biliyor musun?
Here's that key. Do you know where it goes?
Henüz değil ama çözdüm bu olayı, beni takip et.
I'm with you, Sergeant
Yani iki türlü de bunu yanımıza getiriyoruz. Şöyle kulak üst kısmı kaydırarak
Whoa, I'm so glad these have pockets. How much should we take? Wow, I'm actually doing this.
kenevir çikolatası ilk önce sen.
<laughs> All right, time to see what it's all. No way, I'm not eating mine until you eat yours.
Peki ikimiz de yedik herhalde şu an.
Would you hurry up and start eating the damn thing already?
Ha, tamam, böyle yapınca
Weird. Tastes good, but I don't feel any different.
güzel tadı var ama farklı bir şeyler hissetmiyorum. Bir saat sonra sen ve Vickie kesinlikle hala onu hissediyorsunuz. İkinizin de bütün kalbi yemeniz ilginç bir seçim. Hala oldukça komik bir sohbet konusu.
<laughs> And then the waiter comes back to the table, and Tara had her bra on the outside of her top.
Daha sonra garson masaya geri geliyordu ve tarhana
<laughs>
40 saniye falan sürdü.
It only took her like <laughs> I seriously have no idea.
Çok iyi konuşuyoruz. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Neyse ki Madison deli gibi durum attı.
Thankfully, Madison posts statuses like crazy, and 2 minutes ago she said, "Ladies' night isn't even close to ending," followed by 10 fire emojis and one shit emoji for some reason.
Kızlar gecesi bitmeye yakın değil yazdı. Ve her nedense bir tane bok emojisi.
<laughs> Heyo, that was a good burn.
Çikolata her şey şimdilik oldukça iyi bilirsin.
<laughs> Everything is pretty good right now. You know, I've never had a good Valentine's Day.
Daha önce hiç bu kadar güzel sevgililer günüm olmamıştı, hem de hiç.
Like, ever.
O nedenmiş?
Nowadays, I bet it's because of my job.
Bu sıralar iddia ederim ki işim yüzünden beni yanlış anlamaya
Don't get me wrong, I love what I do, but ex-mate relationships, short-lived.
yaptığım işi seviyorum ama ilişkiler kısa zamanlı yapılıyor.
Yep, never a good Valentine's Day for a little old Vicky.
Evet zavallı Vicky. Hiç olmadı. Asla asla deme.
Oh my god, you know what we should do?
Ne yapmalıyız biliyor musun?
Play Never Have I Ever. It's the perfect stoner game.
Beni önce hiç
<laughs>
hiç hiçi oynamalıyız. Tam kafa güzelken oynanacak oyun. Nasıl oynayacağız?
It's simple. You start with 3 lives, and your opponent asks you questions to eliminate your lives.
Kolay. 3 canla başlayacaksın ve rakibin senin canlarını eksiltmek için sorular soracak.
The questions must be things you've never done, like, never have I ever gone skydiving.
Sorular daha önce hiç yapmadığın şeyler olmalı. Mesela bence hiç ve serbest uçuş yapmadım gibi.
If the other person has done that thing, they lose a life.
Eğer kişi o şeyi yapmışsa canın azalır.
First person to 0 lives loses.
Hiç canı kalmayınca.
Yes! All right, just one extra rule.
Evet, peki ekstra kuralım var.
It's well known as the Vicky rule.
Kural olarak bilinir. Ben profesyonel bir kaçık olduğum için ben daha önce hiç yer almadım diyemezsin.
Since I'm a professional freak, you can't just say, never have I ever done porn.
Diğer arkadaş gruplarında işe yarayacağını biliyorum ama ben de yaramaz.
I know that would work in literally every other group of friends, but not me. If you can get specific, like a film I was in, that can count.
Eğer detay verirse mesela oynadığım film ismin o sayılır. Bana uyar, hadi başlayalım.
Perfecto, let's get started.
Pekala, önce sen.
Me first? Oh, what an honor.
Ben mi? Ne kadar şerefli. Görelim.
Let's see. Never have I ever climbed up Madison's gutter to break into her house.
Daha önce hiç çarpışmaya hazırlan. Madison evine girmek için çatıya tırmanmadım. Oo, bel altı vurdu.
One life down. I play for keeps, dude.
Bir canın gitti.
Never have I ever lost a game of Never Have I Ever.
Oyunu kazanmak için oynuyorum kanka.
Your turn.
Asla bir asla oyunu kaybetmedim. Sıra sende.
I'm waiting.
Bekliyorum. Sıradan mı? Şunu diyelim. Asker olan aileden.
I mean, technically you did, though.
Yani teknik olarak yaptığın istekli bir katılımcıydın.
You were a willful participant. All right, I'll count it, only because I know I can still defeat you.
Pekala sayacağım çünkü seni hala yenebilirim.
Never have I ever believed in a fictional cat.
Daha önce havalı bir kediye inanmadım.
<laughs> Only one life left.
Seni lanet olası.
You're not even putting up a fight.
Sadece bir canın kaldı. Çaba bile göstermiyorsun. Fark etmez.
Make it count.
Hiç
Weak. And no, I haven't either.
güçsüz. Ben güçsüz değilim.
You just screwed yourself.
Seni kendi kendine bu hale getirdin.
And now for the final blow.
Şimdi sıra bitirici patlamada.
<laughs> Blow.
Patlama mizaha bak, her neyse asla.
Never have I ever fucked any of our friends before.
Sevişmedim ve ben kaçar.
Winner, winner, chicken dinner.
Hadi iyisin, çorba payası çıktı.
Ah, victory tastes so sweet.
Galibiyetin tadı çok tatlı.
Sweet, just like that hot chocolate, which is making my eyes feel very heavy.
Yediğimiz çikolata kadar gözlerin ağırlaştıran şimdi benimleyken kendinden geçme.
Just need to close my eyes for a second.
Sadece gözlerimi kapatmaya ihtiyacım var bir saniyeliğine.
<sighs>
Ve başını evden gitmeden önce ışıkları kapattım. Madison mesaj yazdın ona eve geldiğinde bir misafir canı bildirdin. O misafir Vickie olduğunu duyunca çok heyecanlandı. Bunun hemen oyunu yükle. Şöyle 5 dakika öncesine dönelim. Sonrasında bir ikinci ihtimali daha var. Bizim kazandığımız. Şu mesajı yakalamamız gerekiyormuş. İstemedim. Pardon, bu tuhaftı. Sadece izlediğim film sesini kısmanı isteyecektim. Nelerin bir korku filmi parçası gibi olduğunu sanıyorum. Aman tanrım, aman kapa çeneni eşli bu konu hakkında bir daha konuşmayalım. Kapıyı çalmadan asla odama gelme. Evet, bitirdim ve Madison ne izliyordu? Altını kontrol et. Aha, alacağım. Yazıyor. Gotik, ha. Tamam. Şimdi bunu bulduktan sonra şeye geliyoruz.
Hey, did you find any? You may not be so.
Minik ellerine ihtiyacım var.
No, I told.
Soldaki oda. Şimdi bize gitarın anahtarını bu çıkarsın. Ha, biz gidecekmişiz illaki. Buradan sonrasını zaten biliyoruz.
I'm waiting.
Evet, şöyle soru yerine geldikten sonra asker olan aileden gelmedin diye soruyoruz.
Damn it, how'd you know that?
Konuşma şeklinden herhalde onu değiştirmem imkansız.
I guess I knew my lingo. That never goes away. All right, one life lost.
Neyse, canım gitti. Ailenden kim ordudandı?
Oh, there's my dad, my brothers. Never have I ever.
Tamam.
<laughs> Only one life.
Senin lanet olası fark etmez.
Make it count.
Heh. Şunu soruyoruz. Bu da bulduğumuz DVD ile alakalı. Bunu da sorduk mu?
Oh, me. Are you a fan?
Ben olacağım.
Or did you just find the DVD I sent as a gag gift to Madison?
Hayran mısın yoksa Madison şaka olarak verdiğim DVD'ye mi rastladın?
Either way, you are correct.
Her iki durumda da haklısın.
Well done, you little smut hound.
Aferin sana pislik, ahlaksız herif.
And now for the final blow.
Getir onu. Şimdi sıra bitirici patlamada.
Blow.
Mizaha bak, sona yakın.
Fucked any of our friends before?
Ve ben kaçar.
Winner, winner, chicken dinner. Okay, then, how about this?
Tamam, o zaman buna ne dersin?
Never have I ever hooked up in Madison's bed.
Asla. Ha. Kahretsin, ben kaybettim. Kaybedeceği bir yol var. Eşlik.
You just took the words right out of my mouth, big boy.
Tam ağzımdan aldın. Eğer dediğimi doğru anladıysam yukarı kata çıkmamız gerekiyor.
If I'm catching thing, I think we need to go upstairs.
Tabii ki de oyun için. Deyip bitiyor mu bakacağız. <laughs> Bu arada daha fazla cep yerine ihtiyacım yok.
Hell, that's while you're at it.
O yüzden şunları alıp kafana göre takıl. Ve böylelikle gibi arkandan kaçmadan önce Jen'in dair ufak bir kanıt bırakmadınız. Eşli sarhoş ve halen yalnız bir halde geri döndüler. Gibi bir gece yaşadığına dair hiçbir fikirleri yoktu diyoruz. Ve böylelikle bitiriyoruz. Şu anlık House Party serisi bitti. Yeni gelen güncellemelerde eklemelerimiz olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.